Mensupları, hoş geldiniz. 11 Aralık 2020 İYİ Parti basın açıklamasıyla karşınızdayım. Kalkınma Politikaları Başkanı Ümit Özlale ben. Sözlerime başlamadan önce dün Resulayn'da şehit verdiğimiz iki gencimizi Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Dün açıklanan iş gücü istatistikleri bir kez daha Covid-19 salgınının dar gelirli kesimi ne kadar etkilediğini, güvencesiz çalışanlarımızı ne kadar etkilediğini bir kez daha ortaya koydu. İktidar Partisi'nin istihdam sağlamayan bir büyüme modeli var ve biz bu büyüme modelinin olumsuz etkilerini iş gücü piyasasında bir kez daha görme fırsatı bulduk. Mevcut durumda 83 milyon nüfusun sadece ve sadece 27,7 milyonu çalışıyor. Yani nüfusumuzun üçte birinden daha azının çalıştığı bir ekonomik modeli İktidar Partisi bize dayatmaya çalışıyor. Daha da düşündürücü olan şey şu, 27,7 milyon çalışanın 18,8 milyonu güvenceli fakat geri kalanı güvencesiz çalışmakta. Yani bir başka deyişle sadece ülkemizin %22,6'sı kayıtlı olarak çalışmaktadır. Bu istihdamla büyümesi gereken Türkiye'mize yakışmayan bir tablodur. Tekrar etmek gerekirse ülkemizin sadece nüfusunun %22,6'sı kayıtlı çalışmaktadır. Dünkü iş gücü istatistikleri bize bir işsizlik rakamlarının ne kadar vahim duruma geldiğini bir kez daha ortaya koymuştur. Önemli olan TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamına aynı zamanda ümidini kaybeden ve ümidini kaybettiği için iş bulmaktan, iş aramaktan vazgeçen vatandaşlarımızı da eklemek gerekmektedir. Bu eklendiği zaman ülkemizdeki işsiz sayısı 8 milyonun üzerine çıkmıştır. Bir başka deyişle geniş işsizlik tanımı Türkiye'de %22,9'dur. Bunun özeti şudur. Türkiye'deki işsiz sayısı Türkiye'deki kayıtlı çalışan sayısını geçmiştir. Bir kez daha belirtmek gerekirse şu anda Türkiye'deki işsiz sayısı hem TÜİK'in açıkladığı resmi işsiz sayısı hem de iş bulmaktan ümidini kaybeden vatandaşlarımızın toplamı Türkiye'deki kayıtlı çalışan sayısını geçmiştir. İşsiz sayımız kayıtlı çalışanımızdan fazla olan bir modeli İktidar Partisi bize dayatmaya çalışmaktadır. Bu da yetmezmiş gibi Hazine ve Maliye Bakanı'nın uyguladığı para ve kredi politikası ve aynı zamanda bize hiçbir hareket alanı bırakmayan maliye politikası önümüzdeki dönemin bizim için çok daha, çok daha zor geçeceğini söylemektedir. Vatandaşımız ve işverenimiz hiçbir şekilde %6,7'lik bir büyümeyi hissetmemektedir. Vatandaşın şu anda hissettiği güvencesiz, kayıtsız çalışanların fazlalığı, istihdam yaratamayan bir büyüme modeli ve artan hayat pahalılığıdır. Türkiye bugün enflasyonda gelişmekte olan ülkeler arasında en yüksek enflasyona sahip olan 5 ülkeden bir tanesidir.
Bugün ülkedeki faiz oranları Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Yemen, Venezuela gibi ülkelerle aynı seviyededir. Bu hiçbir şekilde ülkemizin sürdürülebilir bir kalkınma modeline uymamaktadır. Bizim hedeflediğimiz iş yaratan, istihdam yaratan, fiyat istikrarı sağlayan bir ekonomik modelin tam tersi bir durum söz konusudur. Baktığımız zaman bütün bu çerçeveye baktığımızda asgari ücret çalışmaları bu zor durumda ilerlemektedir. Bizim 10 gün önce Sayın Genel Başkan'ın meclis kürsüsünden yaptığı asgari ücret önerisini ben bir kez daha burada huzurlarınıza sunmak istiyorum. Mevcut durumda asgari ücretli bir çalışanımızın eline net 2325 lira geçmektedir. Bununla beraber asgari ücretin işverenimize maliyeti 3458 liradır. Ne 2325 lira çalışanlarımızın en temel ihtiyaçlarını bile karşılamaya yetmektedir, ne de 3458 lira işverenimizin bu zor şartlarda istihdam etmesini sağlayacak bir maliyettir. Bizim İYİ Parti olarak önerimiz çok basit. Biz asgari ücreti işverene maliyeti arttırmadan yükseltmeyi öneriyoruz. Bunun da tek bir yolu var. Çalışanımıza brüt kazancının tamamını verelim. Yani çalışanımız 2325 lira almasın, 2949 liradan 3000 liraya çıkarttığımız brüt kazancın tamamını alsın. Devletimiz de SGK primi ve gelir vergisini işveren yerine kendisi karşılasın. Ve böylece asgari ücretli çalışanımızın eline net 3000 lira geçerken bunun işverenimize maliyeti 3458 lira kalmaya devam etsin. Böylelikle işverenimiz maliyetin artmadığını gördüğü zaman daha fazla istihdam edecektir. Böylelikle işverenimiz kayıt dışı çalıştırmak, güvencesiz çalıştırmak zorunda kaldığı çalışanını daha rahat kayıt altına alabilecektir. Ve aynı zamanda 2325 liradan brüt kazancı 3000 liraya çıkan çalışanımız da en azından en temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir daimi kazanca kavuşmuş olacaktır. Ve biz sadece bu asgari ücret önerimizi asgari ücretli çalışanlarla sınırlandırmak istemiyoruz. Diyoruz ki asgari ücretten üstünde kazanan çalışanlarımız da asgari ücretten doğan gelir vergisi ve SGK primini ödemesin. Yani bir başka deyişle biz bütün çalışanlarımızın cebine 675 lira koyalım. Ama bunun parasını da işverenden almayalım. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bunun bizim bütçe maliyeti 71 milyar TL. Dikkatinizi çekeyim, 71 milyar TL geçen sene bu kötü ekonomi politikaları sonucunda ortaya çıkan kredi genişlemesinin onda biri. Yani geçen sene 700 milyar TL'lik kredi genişlemesinin hepimiz sonucunu biliyoruz. Bunun sonucu artan kur, bunun sonucu yüksek enflasyon, bunun sonucu hiçbir hareket alanı kalmayan para ve kredi politikasıydı. Biz diyoruz ki bu paranın biz sadece onda biriyle Yani çalışanlarımızın hepsinin cebine 675 lira koyarak çalışanlarımızın daimi kazancını arttırarak ekonomiye bir ivme kazandıralım. Bu ekonomiye ivme kazandırınca ne olacak? Tüketim en az 100 milyar TL artacak. Çarpan etkisiyle beraber milli gelirimizde 400 milyar TL'ye yakın bir büyüme kaydedeceğiz. 1 milyon 552 bin yeni net istihdam yaratacağız ve bunun 1.1 milyonu kayıt dışından kayıt altına geçecek. Dolayısıyla burada diyoruz ki şu anda güvencesiz çalışmak zorunda olan başta genç çalışanlarımız bu asgari ücretle beraber en azından bir kısmı 1.1 milyonu güvenceli bir şekilde çalışmaya devam edecek ve bunun biz maliyetini işverenden almayacağız. Bunun maliyetini devletimiz SGK primini ve gelir vergisini üstlenerek karşılayacak. Ve bunun bütün bütçeye maliyeti 71 milyar TL. Yani devletimizin cebinden bu kadar 71 milyar TL çıkacak. Bunun ekonomiye katkısı 400 milyar TL olacak. Bununla beraber küçük aile işletmeleri de kazanacak. Kendi çocuğunu ya da aile bireyini güvencesiz çalıştırmak zorunda kalan aile işletmelerimiz de bu sefer kayıtlı istihdamı arttıracaklar ve böylelikle ekonomimize yeni bir ivme kazandırmış olacağız. Şimdi baktığımız zaman önümüzdeki dönem para politikasının ve maliye politikasının bir hareket alanı kalmadı. Bunu görüyoruz. Faizleri devamlı yükseltmek zorunda kalacak olan bir Merkez Bankası ve aynı zamanda bütçede faiz harcamalarına, bakın dikkatinizi çekeyim, borcun değil, borcun faizinin harcamasına 180 milyar TL ayırmak zorunda kalan bir bütçeden bahsediyoruz. Ama diyoruz ki böyle bir dönemde bütçemizin cebinden, devletimizin cebinden 70 milyar TL çıkarsa bu günün sonunda bütün vatandaşlarımızın daimi kazancını etkileyerek daha eşitlikçi, daha kapsayıcı, dar gelirli vatandaşımıza bir nebze olsun nefes aldıracak bir büyümeye yardımcı olacak. Hiç unutmamalıyız ki bütçe bir önceliklendirmedir. Bütçe halkın ihtiyaçlarını önceliklendirme alanıdır. Bizim iktidar partisinden beklediğimiz en azından şu dönemde halkın ihtiyaçlarını, en temel ihtiyaçlarını anlayacak bir asgari ücret düzenlemesini hayata geçirmek ve bunun hakikaten düşük olan maliyetini bütçeye yansıtmaktır. Saygılarımla.